Adet vatan İstersi bir şehirde Ya da bir dağ köyünde Benim adım öğretmen Gezerim belde belde Kolum kanadım lafım bilgi Bende bitmez yoşar sevgi Memleket sevdasıyla Yaramaz yürür bu Türk genci kolum kanadım lafın bilgi Ben de bitmez coşar sevgi Aşır etmen izinde durmaz yürür bu Türk genci Pusu kursalar bile beni vursalar yine Benim adım öğretmen her dem değil her yerde Benim evim Bu hata Çocuklar Geleceğim Son nefesim Demine Öğretmen öleceğim Kolum kanadım Lafım bilgi Bende bitmez Coşar sevgi Memleket sevdasıyla Durmaz yürü. i